Evet, bu mekan Cin Mescidi olarak bilinen mekan. Hacca Umre'ye girenler, işte Cennet-i Mualla'ya giderken Cin Mescidi'ni de gördük, dinledik dedikleri mekan burası. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sıfatlarından birisi de Resulü Sakaleyn. Yani hem insanların hem de cinlerin peygamberi olması. Allahu Teala'nın yarattığı varlıklar arasında ne dedik? Melekler var. Nurdan yaratılmıştır. Cinniler var. Ateşten yaratılmıştır. İnsan türü var. Topraktan yaratılmıştır. Hayvanat, bitki. Allah Celle Celaluhu kendisine halife olarak kimi yarattı? İnsan türünü. Diğerlerinden peygamber göndermedi.